İçsene kahveni Hüseyin, soğutuyorsun.
Tamam.
Merhaba.
Merhaba kızım.
Merhaba kızım.
Ayşe suçunu itiraf etmiş. Sen biliyor muydun?
Ben nereden bileyim kızım ya? Ama teslim olmakla iyi etmiş. Hakkında hayırlısı.
Hmm. Ayşe yani katil. Baha'yı gerçekten Ayşe öldürdü yani.
Ama uzattın sen de ha. Ayşe ben öldürdüm diyorsa o öldürmüştür ya. Başka kim öldürecek o garibanı?
Ben. Ben öldürmüş olabilirim mesela.
Ne biçim konuşuyorsun kızım sen?
Ay şaka yaptım, sakin ol. Allah Allah. Çok ilginç değil mi ya? Ayşe gibi sakin, sümsük bir kızın gidip katil olması bir yandan. Elini kana bulaması falan. Ayrıca bir insanı çat diye öldürmek çok kolay bir şey değil. Bazı insanların yapabileceği şeyler bunlar. Bazıları için kolaydır. Neyse ben en iyisi bu konuyu doktorumla konuşayım. İyi günler.
Ya madem gidiyorsa böyle delileri niye konuşuyor Allah aşkına ya?
Gidiyor Hüseyin, gidiyor.
Hayır bir faydası olmuyorsa boşuna para vermeyelim yani.
Her şey bitti, psikoloğun parası mı kaldı? Bana bak Hüseyin, yoksa bilmediğimiz başka şeyler de mi var ha? Gidiyor işte. Yavaş yavaş düzelecek, biraz zaman ister. Zaten o gitmezse ben gideceğim psikiyatriste artık.
Oldu. Kızı gönderelim. Sen de git. E ben de gideyim. Ya da biz evi tımarhaneye çevirelim, olsun bitsin. Nasıl bir ev oldu ya?
Oğlun geldi annem. Başını okşayamadığın, sütünü emziremediğin, gözünün yaşını silemediğin, kazak bile öremediğin Yaman'ın geldi. Bağrına basamadığın Yaman'ın. Kısmetsiz annem.
İyi kadındı anam. Hem yüreği güzeldi hem de kendisi. Keşke bahtı da güzel olaydı. Yanlış adama gönül verince öylece ziyan oldu gitti zavallı.
Ne yaptı o adam anneme? Karnında bebeğiyle bırakıp gitti mi?
Azade çok aşıktı Adnan'a. Adnan bir seçim yapmak zorundaydı. Ya Azade'nin gücüne, soyadına evet diyecekti ya da Feraye'ye. Adnan hırslı adamdı da. O itibarı, parayı seçti. Ananı da bırakmadı. İki kadını da idare etti. Ama hocaladı da yalan değil. Ama sonunda vicdan azabı çekse neye yarar ki? Sonrası malum.
Beni çiftliğe Adnan mı getirdi?
Feraye ölünce Adnan seni yetimhaneye bırakmaya kalktı. Müsaade etmedim. İzin vermedim. Tam o ara Seyis'in karısının bebeği ölü doğdu. Seni onlara verdik. Allah razı olsun. Sana çok iyi baktı. Seni bağrına bastı. Ağzında sıkı tuttu. Kimseye bir şey demedi. Sen daha o zaman küçücüktün. Seyis'e alıştın. Artık onun oğlu oldun. O kadın da öylece öldü gitti.
Ben o adamın öz oğluydum ya. Öz oğlu öz. Kendi kanından. Nasıl vicdan el verdi benim diğer evlatlarımdan ayırmaya? Ya bir insanın hiç mi yüreği sızlamaz, hiçbir vicdanı sızlamaz ya. Hiçbir burnunun direği sızlamaz bir insanın ya.
Sızlamaz mı yeğenim? Sızlamıştır. Aslında baban da sana çok iyi baktı ama...
Bak, bana, o adam baban deyip durma. O adam benim babam falan değil. O adam benim babam olamaz, anladın mı beni?
Baban yeğenim. Sen kabul etsen de etmesen de o senin kanın.
Ben bu saatten sonra o adama ne baba derim ne de evlatlık yaparım. Ya ben yıllarca kendimi Seyis'in oğlu olarak bildim ya. O evlatlarıyla konaklarda mutlu mesut yaşarken ben hayvan pisliği temizledim. O ne yaptı? Elin evladının başını okşar gibi geldi benim başımı okşadı. Öz babamsın lan sen benim. Sen ya benim öz babamsın ya. Ya bir insan bunu nasıl yapar ya? Ya evlada sadaka hayır geçer mi? Ha? Ağzıma yıllarca bal sürmüş kendi vicdanını temizlemiş herif meğer. Ama ben sana bunun hesabını soracağım Adnan Sancakzade. Ben sana bunun hesabını soracağım. Sen? Sen o adamın yıllarca dostu değil miydin? Sen şimdi ne yapmaya çalışıyorsun? Bana bunları niye anlatıyorsun sen? Yıllarca zalim bir adamı korumuşsun sen ya.
Zalimler kolay ölmemeli yeğenim. Yoksa ölüm kurtuluş olur onlar için.
Kalp Yarası A T V'de.